Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Haberlerden oluşan yeni videomda bugün sizler için herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çelikkol'un Ramazan'a özel yeni fotoğrafları paylaşım yapıldı. Ne kadar Photoshop olsa bile e, sevilecek görüntüleri ben de öz kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonu açık tutup videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayın. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.